Herkese merhaba. Bugün konserve yapacağım. Pazardan geldim. O maske ve gözlüğü takmaktan başıma bir ağrı girdi. Şu an kendimi çok iyi hissetmiyorum. Hemen suyumu açtım. Domatesleri orada yıkayacağım. Şunlar kahvaltılık için. Şöyle menemen ve aynı zamanda fasulye, domates ve e, biberden oluşan bir konserve de yapacağım. Ondan bir beş, en fazla on tane yapmayı düşünüyorum. Geri kalanı menemen yapacağım. Çünkü menemen bize daha fazla gidiyor. Bu domatesler Bismil Ahlat'ın domatesleri. Kilosu iki buçuk liraydı. Kasa hali e, bana bir yedi yüz elliye saydı. Şu e, uzun olan domatesler var ya, kırmızı uzun olanlar. E, Linda domates de diyorlar onlara. Onlar bir buçuğa satılıyordu. Hatta kasa hali, yani pazarlık yapılırsa bir iki yüz elliye dahi alınabilirdi. Ama bunlar yerli domates olduğu için ben bunları aldım. Burada domateslerimi yıkayacağım. Buraya da biberleri koyarım. Biberleri burada yıkarım. Fasulye olarak şunları aldım. Bunlar daha taze oluyor. E, fasulyenin kilosu yedi liraydı. Ee, işte ben beş kilo alınca altıya saydı. Bir de burada e, biberim var. Şöyle şu etli olan biberlerden var ya. Bir tane çıkarayım. Poşetin ağzını yırtmam gerekiyor. Şu biberden arkadaşlar. Bu biberin kilosu da iki buçuktu. Ee, şundan bir de o etli olan biberden toplam sekiz buçuk kilo aldım. Domatesler kırk altı kilo tuttu. E, fasulye de dediğim gibi beş kilo tuttu. Aynı zamanda şöyle kendim için biraz şire, e, şire üzüm aldım. Onu yiyeceğim. Burada da turşuluk e, biber. Bu acı, bu da acı. Bunların kilosu yedi liraydı galiba. Toplam iki yüz on T L gibi bir şey tuttu. Bütün paramı bitirdim, öyle geldim. Bunlar yıkanacak. Ondan sonra doğrayacağız ve kaynatacağız inşallah. Ha, aynı zamanda e, kapak aldım. Şöyle konserve kapağı da aldım. elli tane. Tanesi elli kuruştan. Yani bunların hepsi toplam iki yüz on lira tuttu arkadaşlar. Şimdi domateslerimi boşaltayım. Bir taraftan da üzümümü yiyeceğim. Başımda çok kötü ağrı var ya. Bu maske beni mahvediyor gerçekten.
Şöyle domateslerimi boşalttım. Orada da bir poşet domatesim daha var. Şöyle bir tane de biber karışmış arasına. Biberleri de burada yıkayacağım. Bu sene sebze meyveler ucuz. İnşallah kışın korona yani inşallah artmazsa fiyatlar da artmaz diye temenni ediyorum. Şimdi bunlar bir güzelce biraz yumuşasın. Kirleri bir çıksın. Sonra tek tek yıkayıp kenara alacağım. Bu arada ben de oturayım biraz. Ben şimdi konserve ve menemen yapımına başladım. Biberlerim burada, ilk başta biberlerimi doğramakla başlayacağım. Keşke bunların tohumlarıyla beraber yapsaydım. Belki daha az uğraştırmalı olurdu ama kalın olanların tohumunu çıkaracağım. Ee, hava kararmak üzere ben yeni başlıyorum. Çünkü çok fazla başım ağrıyordu. Ee, onun için şimdi başlıyorum ben. Biraz dinlendim, kendime geldim. Artık ya Allah bismillah deyip başlıyoruz.
Anne ben nasıl biliyorum?
Ben acısız biber aldım ama biberin yine de acı çıkabilme ihtimaline karşı eldivenlerimi taktım. Şimdi başlayacağım. Fakat bu biberlerin tohumunu çıkaracağım öncelikle. Aslında beni çok uğraştırmaması için böyle çok kalın olmayıp tohumu fazla olmayanların ço-, e, tohumunu çıkarmayacağım.
Bana biber verin.
Ben özellikle acısız biber aldım ama birkaç tane doğradım şurada. Bir baktım ki elim hafiften böyle yanmaya başlıyor. Ve benim hakikaten elim çok fazla yanıyor. Normal acılı biber aldığımız zaman, hatta bir defasında hastanelik olmuştuk elimize. İzotonikti galiba yanılmıyorsam. Ondan sonra merhem. Bayağı bir şey sürdük ama yine de geçmedi. Sabah kadar uyutmuyor. Böyle resmen ellerini zonkluyor.
Sabah gitti. Hayır.
Bunları şimdi ben bu şekilde doğrayacağım. Bir de burada e, fasulyelerim var. Fasulyelerin
Hadi kapat kapat.
şöyle başını ve sonunu koparacağım.
Anne hadi. Hadi.
Ondan sonra da şöyle elimizle kırarız, içine atarız. Fasulyeleri de buraya bırakırım. Birkaç tane daha yapayım. Çocuklar, fasulye yapımım, yapımına bana yardım etmeyecek miydiniz?
Ya, ya, dışarıya bırakacağız bebeği. Anne burada
Onlar da bir tane böcek bulmuşlar. Bununla ilgileniyorlar.
artık.
Allah'ım.
Fasulyesi çok taze.
Neyse ben
Ayşe kadın fasulye biraz daha e, sert oluyor. Bilmiyorum, ben bunun tadını daha çok seviyorum. Benim annem ötekini tercih ediyor ama
küçücük bir ben getir.
şu daha güzel, daha taze. Kameram biraz düşmüş. Neyse arkadaşlar, ben bu şekilde devam edeyim. Hem bunları e, yapmakla böyle uzun sürecek. Sizi sıkmış olmayayım. Artık ara ara sizler için çekerim. Gerçekten fasulyem de çok güzel. Biberim de aynı şekilde, bir de kapya biber var.
Şöyle biberleri koydum. Çok az bir yağ koydum. Tencerem büyük olmasına rağmen. Burada yaklaşık üç kilo kadar bir e, biber var. Bunu menemen için hazırlıyorum. Şimdi domateslerini ilave edeceğiz. Bu şimdi tamamdır böyle. Domatesler burada doğruyoruz. Yerden kalktım masaya geldiğim yerde hakikaten yorucu oluyor. İnsanın beli ağrıyor. Şimdi bunu ilave edeceğiz ama yetmeyecektir. Tekrardan doğramaya devam edelim. Doğradığım domatesleri ilave ettim. Tabii ki yetmedi. Şimdi bunu tam böyle kapatacak kadar, dolduracak kadar biraz daha domates doğrayacağım. Bu zaten hafif hafif ininceye kadar onu doğrayıp atarım.
Fazla domates aldım, koydum. Şimdi bunları da doğrayacağım.
Hadi.
Ama domateslerin tadı hakikaten harika.
Hadi gelin oturun.
Yerli domatesler bunlar. Bismil, Ahlat'ın. Yani böyle çok kırmızı görünmüyor ama tadı hakikaten çok güzel, böyle ekşimsi.
Ama gelin dedim.
Şimdi doğramaya devam edeyim. Şimdi kapaklarımı şöyle bir sıcak suya batıracağım. Biraz sirke döküyorum. Sonra sıcak suyum, bunu biraz ilave edeyim. elli tane kapak almıştım zaten. Kapaklar zaten temiz olduğu için bir sıcak suya girsinler, mikrobu ölsün. Sonra bunları çok e, iyi bir şekilde kurulamak gerekiyor. Kurulanmadığı zaman bakteri ürüyor. E, ve o konserve hem bozulduğu gibi aynı zamanda tüketilmesi durumunda da çok büyük e, zararlar veriyor. Ölümcül dahi olabilir. Onun için bunları şimdi buraya koyuyorum. Şöyle bir mikrobu ölsün. Hem sıcak su hem de aynı zamanda sirke koydum içerisine. Dediğim gibi sonradan çok iyi bir şekilde kurutmalıyız bunları. Suyum da az geldi. Bir kettle daha kaynatacağım ben.
Kettle'lık daha zamanın var mı?
Nasıl?
Bir kettle'lık daha zamanın var mı?
Var var tabii. Daha onu şimdi çıkarmayacağız. Bir de biberi hazırlayalım mı sonra? İkincisinin biberini hazırlayalım, ondan sonra indireceğim. Burada kettle kaynasın. Bir de sizinle tencerelere bakalım. Burada konserve için fasulye pişiyor. Onu şimdi domatesini ilave edeceğim. Yeterlidir o. Bismillah. Burada da menemen. Arkadaşlar ben e, menemen yaparken domateslerin kabuğunu ne bıçakla soyuyorum ne de aynı zamanda sıcak suya batırıyorum. Hiç gerek yok. Domatesin kabuğu da bizi hiç rahatsız etmiyor. Yani o kadar armudun sapı, üzümün çekirdeği demeye gerek yok. Beni hiçbir şekilde de rahatsız etmiyor ve bu şekilde daha sağlıklı. Domatesin kabuğunu soyup attığınız zaman bütün e, likopen gidiyor. O zaman domates tüketmenin hiçbir anlamı olmuyor. Ben yıllardır böyle yapıyorum. Çocuklarınızı da böyle alıştırırsanız ileride işte bu domatesin kabuğu var, ondan dolayı ben bu yemeği yemiyorum demezler. Bu da e, şimdi ikinci tencerenin ben biberlerini hazırlayacağım. Biberlerini hazırladıktan sonra, yani ocak boş kalmasın. Sonra bunları e, şişelere alacağız. Şişelerim de hazır zaten, temiz. Kapaklarım bir sudan geçsinler, kurulayacağım onları. Bunu şimdilik kapağını ben kapatacağım.
Aynı zamanda burada domatesleri doğramaya devam ediyoruz. Şimdi biberleri doğrayacağız ayrıca. Tekrardan görüşürüz. Şimdi bu da konserveliyim. Koydum e, fasulyeleri. Biber de altta. Sert biber olduğu için ikisi zaten pişme süreleri aynıdır. Sert biber dedim, kapya biberler var ya, onlardan işte. Bu güzel bir şekilde böyle biraz rengi değişsin.
Ama aslında yapacak biraz daha
Ondan sonra domatesleri ilave edeceğim.
Onların her birisini ikiye bölmen lazım.
Diğer yandan
O yüzden indir, böyle yapma.
burada da menemeni pişiyor. Bunun daha pişmesine çok var.
Böyle yapma.
Bunu da bir kapağını kapatayım ben.
Gel gel. Gel kaçma. Yoksa biz boşanırız ha. Sen yapmazsan biz...
Şimdi konservelerimizi çıkaracağız. Tuzunu en son atıyorum. Tuzunu az bir miktar atıyorum. Yani tüketebileceğimiz derecede tuz oranını ayarlamıyoruz. Bu koca tencereye üç tatlı kaşığı dökeceğim. Bir tane daha dökeyim mi?
Dur.
Bunu bir karıştıralım. Bu tarafa geç. Kaynayınca tencere neredeyse yarıya geldi. Şurada kapaklarımız var. Onları kuruttuk. Şurada da benim şişelerim var. Böyle koymuştum. Bantlamıştım ağzını. Aynı zamanda burada da var. Şöyle. Bunlar da benim diğer şişelerim. Şimdi birinci ilk tenceremiz çıktı. Onları doldurmaya başlayacağız. Son bir defa karıştıralım. Bismillah. Biraz kaldır. Bir dakika.
Üstünden doldur.
Böyle sıcak oluyor. Onun için bir tane ıslak bez aldım.
Öyle olmaz.
Suyunu
Dökülmeye başladı ha.
Şimdi hemen sıcakken kapağını kapatmamız gerekiyor. Hemen sıcakken dediğim gibi kapağını kapatmalıyız. Ve güçlü birinden bu konuda yardım alın. Çünkü kapağının çok iyi kapatılması gerekiyor. Yani siz çevirdikten sonra dönmeyecek. Eğer dönerse o konserve bozulur. Sonra onları ters bırakacağız. Balkonu yıkadık. Örtüyü astık. Şöyle altına da bir tane bez koydum. Bunları böyle bu şekilde ters bırakıyoruz. Bu da onun iyice sıkışmasını sağlıyor. Şöyle bir karıştıralım. Çünkü suyu ve içerisindeki sebzesi eşit olmalı. Eğer karıştırmazsak sadece su olan tarafı gelebilir. Yani gerçekten çok güzel oluyor. Kışın sanki dalından yeni koparmış ve yemek yapmış gibi oluyorsunuz. Ve sanki bunlar bekleyince de hakikaten tadı daha da güzel oluyor gibi. Yani yazın taze taze, taze taze yapıp yediğimizde farklı oluyor. Sanki konservenin tadı daha bir güzel oluyor gibime geliyor. Sıcağa geçmeden hemen kapağını koyuyoruz. Onu sıkıştıralım. Şöyle büyük tenceremden on üç tane küçük konserve çıktı. Şurada da benim turşuluklarım var. Yarın artık bunları yaparım. Bugün yetişmez. Burada da biraz fasulyem var. Bu da eğer fazla kalırsa bunu da haşlayıp buzluğa atarım. Aynı zamanda şurada bu domateslerim de kaldı. Yani bunlar da fazla olursa e, bunları da sade domates sos yaparım. Bunları da yarın yapacağım ikinci tencere menemenin üzerine boşaltacağım bunları. Burası da böyle. İkinci tencere menemen için biberlerimi doğradım. Domatesler de burada. Onları da doğrayacağım. Şu kadar biberim de kaldı. Bunu da ikinci e, belki sebze konservesine koyarım. Şu fasulyelerle beraber. Menemenleri küçük olan konservelere koyuyorum. Şöyle yemekli konserveleri de büyük olana bırakıyorum. Yani bu bir yemeklik bize yeterli geliyor ama menemen büyük bıraktığım zaman çok gelebiliyor. Eğer ki misafir falan da yoksa. Burada da bu da hazır oldu. Yemekli konserve fasulyeli olan.
İçerisinde biber var, fasulye var ve e, domates var. Şimdi bunun üzerine de biraz daha tuz e, ekleyeceğim, karıştıracağım ve bunu da doldurmaya başlayacağız. Diğerleri de yarına kalabilir yani. Çünkü bunların kaynaması yaklaşık üç dört saat sürüyor. Saat tutmadım ama üç dört saat olmuştur yani en azından. Bunun tuzunu ekledik. Şimdi iyice karıştırıp ondan sonra doldurmaya başlayacağız. Kıvamı da bu şekilde. Ama daha fazla kaynadı mı içerisindeki e, şu fasulyeler iyice ezilir. Ona da gerek yok. Bu şekilde yani menemeni daha iyi bir şekilde eziyorum. Ama şu yemekli konserveyi biraz daha diri tutmaya çalışıyorum. Bismillah.
Telefona bulunmaz.
Yani sen kendini ona göre ayarlaman lazım.
Dökülüyor elinden nasıl?
Dökülmüyor, dökülmüyor.
Desin. Tamamdır.
Çok sıcakken zaten kapağı bıraktığımız zaman direkt e, kapak kendi içe doğru çekiyor. Ve doldururken de kesinlikle ocağın altı açık olmalı. Benim bütün konservelerim bitti. otuz tane böyle küçük boy menemenliğim çıktı. Şunlar da üç, altı, dokuz, on iki buçuk. Bu da yarım oldu. on iki buçuk da böyle konservem oldu. Sebze konservesi.